Galatasaray'da göreve seçilen yeni başkan Dursun Özbek henüz mazbatayı almasa da çalışmalara şimdiden başladı. Yeniden başkanlığa seçilen Dursun Özbek, nokta atışı transferler yapacağız derken bu transferin İspanya'dan olduğu iddia edildi. Sezon başında Lazio'dan Mallorca'ya transfer olan Kosovalı golcü on iki maçta dört gol, bir de asist üretti. Daha önce Fenerbahçe forması giyen Vedat Muriqi, Sarı lacivertlilerden İtalyan ekibi Lazio'ya on yedi nokta beş milyon euro bedel karşılığında transfer olmuştu. İtalya'da isteneni ortaya koyamayan Kosovalı golcü için Galatasaray devreye girdiği ve ciddi aşama kaydettiği söyleniyor. İtalya'da kalmak istemediğini çevresine söyleyen Vedat Muriqi, Galatasaray'da oynamaya sıcak bakabileceği söyleniyor. Haberin detayında Mallorca ile Muriqi arasında dört yıllık sözleşme imzalanma planı olduğu ve söz konusu bonservisinde üçer milyon euro olmak üzere dört taksitte ödenebileceği belirtildi. Öte yandan Galatasaray'ın da Muriqi için bir planı olduğu öne sürüldü. Tomeu Maura imzalı haberde, Galatasaray'ın transferi bitirmek istediği ve Mallorca'nın tüm planlarının sarı kırmızılılar sebebiyle suya düşebileceği vurgulandı. Kosova formasıyla Kuzey İrlanda'ya attığı iki gol onun fiyatını yükseltti. Buna ek olarak Galatasaray, Lazio'nun istediği bonservis bedelini ödemeye en yakın kulüp olarak görünüyor ifadeleri dikkat çekti.